Subjonctif konusu Fransızcanın en zor gramer konularındandır. Dönme fiiller başlığı derslerde de tekrar ettiğimiz buram buram subjonctif kokan ama indikatif olan fiillerdir. Bunlar nelerdir? Je pense que, je crois que, j'espère que, j'imagine que, je suppose que, j'ai l'impression que fiilleri. Düşünüyorum şüphe gibi olmasına rağmen, inanıyorum şüpheli olmasına rağmen, espère istek gibi durmasına, imagine hayal ediyorum istek olarak durmasına, suppose varsayıyorum şüphe olarak durmasına rağmen, j'ai l'impression que izlenimim var ki şüphe başlığına girebilecek olmasına rağmen bunlar subjonctif gibi duran ama indikatif çekilen fiillerdir. Bunların negasyon ve inversiyon halleri ise subjonctif alır. Negasyon örneğin je ne pense pas que dediğimizde subjonctif çekeriz. Je ne crois pas que dediğimizde subjonctif çekeriz. Ya da inversiyonda penses-tu que, crois-tu que dediğimizde subjonctif çekeriz. Bir örnekle açıklayacak olursak je pense qu'Olivier viendra deriz. Ama je ne pense pas que Olivier vienne deriz. Ya da penses-tu que Olivier vienne deriz.